Evet, ben Mehmet Muazzun, Çekmeköy Reymorus gayrimenkul danışmanıyım. Yaklaşık 30 yıldır bu sektörde görev yapıyorum. Bugün Ercan Telci hocamızla birlikte bir eğitim aldık. 30 yıllık tecrübem içerisinde gerçekten birçok konuda farklı bilgilere sahip olduğumu burada hissettim. Ercan Telci hocamdan mükemmel, müthiş bilgisiyle, birikimiyle bizlere inanılmaz derecede ufkumuzu açıcı, doyurucu bilgilerle bizleri donattı. Kendisine çok teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Gayrimenkul konusunda bir danışmanlığın, bir pazarlamanın, bir gayrimenkul uzmanı olmanın nasıl olması gerektiği noktasındaki verdiği gerçekten müthiş bilgiler inanılmaz derecede ufkumu açtı. Dolayısıyla Ercan Hocam'ın vermiş olduğu bu bilgiler ışığında 2024 yılı içerisinde müthiş bir gayrimenkul portföyüm olacağı ve gayrimenkul konusunda inanılmaz derecede başarılara imza atacağımı düşünüyorum. Ercan Hocam'a teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.